174. sorumuz. Evet. 4 kardeş yaşları büyükten küçüğe doğru yazılan sıradır. En büyük Adem, en küçük Derya. Bu kardeşlere köyün 4 farklı yerinde seçeneklerde verilen 4 adet dikdörtgen şeklinde arsa miras kalmıştır. Tarlaları en büyük kardeş olan en büyük tarlayı en küçük. Evet. Yaşlarına göre büyükten küçüğe doğru sıralıyorlar. Hangisini Can almıştır? Yani Can üçüncü büyük olan kısmı bulacağız. Bulalım. Burada baktığımızda arkadaşlar A seçeneğindeki nedir? 2 üzeri 10 ile 25 üzeri 10'un çarpımı. Buraya baktığımızda bunun alanı nedir? 3 üzeri 30'dur. Bunun alanına baktığımızda 5 üzeri 10 ile 3 üzeri 10'un çarpımı. 8 ne demek? 8 2 üzeri 3 üzeri 10 arkadaşlar veya 2 üzeri 30 da diyebiliriz. Şöyle de gösterebiliriz. 2 üzeri 10 çarpı 8 üzeri 10 diye de gösterebiliriz. Şimdi bakın arkadaşlar bunların her birinin üstünü 10 yaparsak daha rahat olacak bu soruyu çözmemiz. Bu ne olur? Üstler aynıysa taban çarpılacak. Burası 50 üzeri 10'dur. Bu 2 ile 8'i çarptık 16 üzeri 10. Bu 15 üzeri 10. Bunu da arkadaşlar 3 üzeri 30 bulduk ya. Bunu da 3 üzeri 3 üzeri 10 diye yazabiliriz. Yani 27 üzeri 10'dur. Bize 3. sırada olanı soruyor. En büyük bu. Bundan sonra bu geliyor. Daha sonra hangisi? Bu olacak. Demek ki bu tarlayı Can almıştır. Doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz.